Tabii bütün Türkiye genelinde 68 bin kilometre yol ağını açıkta tutmak için 11 bin tane araç, ekipman ve 13 bin tane çalışma arkadaşımızla birlikte yoğun bir mücadele veriyoruz. Tabii son günlerde ülkemizdeki bu iklim koşulları son yıllarda yaşamadığımız bir iklimi yaşıyoruz. O yüzden karla mücadele çok öne çıktı. Özellikle dün akşam itibariyle İstanbul-Ankara arasında sıkıntılı bir süreç yaşadık. Tabii Bolu Dağı merkezinde arkadaşlarımız son 48 saattir adeta hiç uyumadan vatandaşımızın emniyetli ulaşım için yoğun bir mücadele vermekteler. Dün akşam itibariyle saat 9 itibariyle özellikle TEM otoyolunun Kaynaşlı Bolu kesimini trafiğe kapatmak zorunda kaldık. Çünkü trafiğin güvenli işlemesi çok zor durumdaydı. O yüzden özellikle vatandaşlarımızın mağdur olmaması için yolu kapatmamız gerekiyordu. Ve Bolu Valiliğimiz ve Düzce Valiliğimiz bazı yolcularımızı misafir ettiler Bolu'da ve Düzce'de. O yüzden sabah D100 otoyolu sabah saat 6 itibariyle, TEM otoyolu da saat 9 itibariyle tamamen trafiğe açılmıştır. Şu an itibariyle Ankara-İstanbul arasında güvenli ulaşım sağlanmaktadır. Gerek D100 otoyolunda gerek TEM otoyolunda herhangi bir trafikte hiçbir sıkıntı yoktur. Ama bu olumsuz hava koşullarının devam edeceği meteoroloji tarafından bildirilmekte. O yüzden vatandaşlarımızı biz sürekli uyarıyoruz ama uyarmamıza rağmen dünkü akşam yaşanan problemin genelinde de vatandaşlarımızın hazırlıksız olarak yola çıkmaları, özellikle kış lastiğinde sıkıntılı bir sürece maalesef ortak oldular kış lastiği kullanmayarak. Ayrıca ağır vasıtalı tırlarımızın da belli kesimlerde belli yol kesimlerini kapatması nedeniyle sorunlar daha da büyüdü ama son 50 yılın en büyük kışını yaşıyor Bolu. Dün akşam itibariyle yaşadı daha doğrusu. Özellikle kar ve tipinin aniden bastırması ve bu olumsuz araçların yollardaki tıkanıklara neden olması nedeniyle bazı yol kesimlerine ulaşmakta sıkıntılar yaşadık. O yüzden belli bir saatlerde yolu kapatmak zorunda kaldık. Şu an itibariyle hiçbir sıkıntı yoktur. Vatandaşlarımız gerekli tedbirleri aldıktan sonra özellikle kış lastikli araçlarıyla ve güvenli araçlarıyla, ayrıca en önemlilerden bir tanesi emniyet şeridini mutlaka boş bulmaları gerekiyor. Çünkü herhangi bir olumsuzluk durumunda emniyet şeridinden artık bizim araçlarımız ulaşabiliyor. Yine Bolu'da da 500'e yakın çalışma arkadaşımız 100'ün üzerindeki araç ekipmanla birlikte güvenli ulaşım için, yolları açık tutmak için yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Söylediğim gibi son 48 saattir bütün çalışma arkadaşlarımız Çok yoğun bir mücadele veriyorlar. Dün akşam özellikle emniyet personelimiz, jandarma, AFAD ve Kızılay'da burada çok büyük bir mücadele verdiler. Yolda kalan araçlara ulaşarak onların ihtiyaçlarını karşıladılar. Yine Düzce Valiliğimiz ve Bolu Valiliğimiz de bazı yolcularımızı misafir ettiler. Şu an için hem Ankara İstanbul arasında hiçbir sıkıntı yok. Tamamen trafiği açık. İnşallah gece yarısı yine olumsuz hava koşullarından etkilenmemesi için yine arkadaşlarımız büyük bir özveriyle çalışmaya devam edecekler. Ama Türkiye genelinde de çok %99, 100'e yakın, tamamına yakın kesimlerde yine trafiğimiz açıktır. O yüzden güvenli ulaşım için bütün birimlerimizle beraber valiliklerimiz, AFAD, jandarma, Kızılay ve Karayolları Genel Müdürlüğümüz personeli büyük bir özveriyle çalışmaya devam edecektir. Vatandaşlarımıza tekrar uyarıyorum. Lütfen kış lastiği olmayan araçlarla yola çıkmayın. İşaret ve işaretçilere mutlaka uyun. Karayolları Genel Müdürlüğümüzün web sitesi, call center'ları açıktır. Herhangi bir bilgi almak için bir telefon açmanız yeterlidir. O yüzden şu iki gün daha sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Ama bütün tedbirlerimizi aldık. Herhangi bir problem yaşamamak için büyük bir özveriyle de çalışmaya devam edeceğiz. Ben de sizlere de teşekkür ediyorum.